Ben yatağı bulduğumuz gibi bırakalım dedim.
Seni çok seviyorum Nazlı.
Ben de seni. Çok. Bunu böyle özgürce söyleyebilmek o kadar güzel ki.
Bence aramızdaki bu anlaşmayı feshetmemiz çok iyi oldu.
Hı hı. Çok.
Dün gece her şey çok güzeldi. Artık biz normal evli bir çiftiz.
Evliyiz. Gerçekten.
Bence en kısa zamanda balayına gidelim.
Hı, çok mantıklı. Ama önce buradan çıkmanın bir yolunu bulalım. Hadi. <laughs>
Yolu takip edersek arabaya ulaşırız.
Çok kolaymış. Nasıl kaybolduk biz akşam?
Dün kafamız biraz dağınıktı, bugün her şey daha net.
Ben çok acıktım.
Sen bir de bana sor kurt gibi açık seni bir... Kaybettiğimiz zaman için o kadar üzülüyorum ki.
Üzülme. Güzel günler daha yeni başlıyor.
Sana söz veriyorum. Çok mutlu bir hayatımız olacak.
Çok mutlu. Dudu teyze mi o? Ay Ferit bu kadın çok garip, her yerden çıkıyor.
Hı? Ne yapıyorsunuz öyle yolun ortasında sarmaş dolaş ha? <laughs>
Biz...
Sabah yürüyüşüne çıkmıştık.
Evet. Dün akşam hava karardığı için mantar toplayamadık. Sabah gelip tekrar topladık.
İyi iyi, çok iyi. Görüyor musun abi? Barışmışlar. İddiayı sen kaybettin. <laughs> Hadi geçiverin arkaya da bırakıverelim size hadi.
Gitti benim koyun ana.
Dudu teyze sen hiç zahmet etme. Bizim araba şurada, yürürüz biz değil mi Ferit?
Olur mu öyle? Hadi geçin hadi.
Hadi geçelim.
<laughs>
Yani söylediğim gibi. Teşekkürler. Çok güzelmiş buralar. İyi ki kaçmışsın.
Aslında yapmak istediğim çok şey var burada daha. Ama restorana dönmem gerek.
Geliriz yine. Bulut'u da alırız.
Zeytin ağacını ziyaret ederiz.
Kestane ve mantar toplarız.
Sonrasında muhtemelen kaybolup kulübeye sığınırız.
Aşk kulübemiz.
Şu anı bozmak istemiyorum hiç. Ama kahvaltımızı ettikten sonra yola çıkmamız lazım.
Sen nasıl istersen sevgilim.
Sevgilim.
Hayatım, aşkım, güzel karım.
Masal gibi değil mi?
Kimle konuşuyordun?
Fatoş'la tabii ki. Merakla beni bekliyor.
Artık rol yapmamıza gerek kalmadı.
İçimizden geldiği gibi yaşayabiliriz.
Sen de kendini böyle hafiflemiş hissetmiyor musun?
Hem de nasıl. Teşekkürler. Aa, bir kahveye ihtiyacımız var. Leman Hanım.
Anne. Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birlikte şehir dışına çıkmışsınız öyle mi?
Evet, hazır Bulut da yokken iki günlüğüne işlerden kaçalım dedik. Dönüşte seni burada görmek sürpriz oldu.
Bulut'u kendim getirmek istedim. Fazilet de yukarıda odasında.
Fazilet kim?
Makbule Hanım nerede?
Ah, Makbule'nin işine son verildi. Bundan sonra Bulut'la Fazilet ilgilenecek. Sizin olmadığınız zamanlarda onun yanında kimin olacağı önemli değil mi?
Nesi vardı Makbule Hanım'ın?
Bundan niye bizim haberimiz yok anne? Ayrıca böyle bir şeye ne gerek var? Bulut'u yoldan geçen herhangi birine emanet ettiğimizi düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Fazilet hem eğitimli hem de disiplinli biri. Mutfakta bir yardımcınız yok. Hadi bekarken aşçılar idare ediyordu. Ama şimdi aile sayılırsınız. Bahçe için, ev için, mutfak için yardımcılara ihtiyacınız var değil mi?
Leman Hanım, Ferit de ben de özel alanlarımıza birilerini sokmayı çok sevmiyoruz.
Bunu zaten biliyorsun anne.
Tabii ailemiz hariç. Onların her zaman başımızın üstünde yeri var.
Düğününüze gelemedim. Çok rahatsızdım o zaman. Siz de biraz acele ettiniz ama neyse. Kusuruma bakmayın.
Önemli değil anne. O tören zaten tamamen bir formaliteydi. Önemli olan bizim duygularımız. Biz imzayı zaten çoktan kalplerimize atmıştık.
Ne güzel.
Biz de nikahtan sonra sizin ziyaretinize gelemedik. Kusura bakmayın.
Merak etme Nazlı, annem o konuda bizim kusurumuza bakmaz. Malum benim işlerim yoğun. Bulut'un okulu başladı. Nazlı'nın restoranı haftanın 7 günü açık.
Olsun. Önemli değil. Yüz yüze görüşemesek de gönüller bir olsun. Ha, bu arada kaybettiğimiz zamanı tekrar kazanmak için bir süre sizinle yaşamaya karar verdim.
Ne demek oluyor anne bu?
Gayet açık. Bir süre burada yaşayacağım. Artık Bulut'la biraz vakit geçirmek istiyorum. Bu arada Nazlı'yı da yakından tanımak niyetindeyim.
Anne bak, bizim burada bir düzenimiz...
Ferit'ciğim, Bulut'u görmek annenin en doğal hakkı. Madem burada kalmak istiyor, kalabilirsiniz tabii. Hem o arada biz de kaynaşmış oluruz.
Nazlı dayı.
Aslan yeğenim.
Ya inmiyor da gel buraya. Çok özledik. Gel buraya.
Canım yeğenim, çok özledim seni.
Ben de sizi çok özledim. Hatta bakın resminizi bile yaptım.
Bu ben miyim?
Evet. Zeytin toplayan Nazlı.
Bu kim, dayım mı?
Evet, bu da dayım.
Ne güzel bir resim değil mi?
Çok güzel. Ama Bulut'un asıl yeteneği müzik. Haftaya piyano derslerine başlıyoruz değil mi Bulut'cum?
Basket okulum ne olacak?
Olsun. İkisini idare edebilirsin bence.
Bulut'un okulu zaten yeterince ağır anne. Bir de basket okulu var. Bir de üstüne piyano fazla olabilir. Yorulur çocuk.
Belki yazın.
Olabilir ama zaten piyano da bir mecburiyet değil.
O zaman davul. Dıbı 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 dıbı.
Bugün Madame Michel'le konuştum. Haftaya ilk ders için bizi bekliyor. Çok geç kalmadan derslere başlamak zorundayız. Biliyorsun Ferit. Yaş ilerledikçe öğrenmek güçleşiyor. Seninle yaşadığımız zorlukları Bulut'ta yaşamak istemiyorum. Ferit'in piyano dersleri tam bir felaketti.
Biliyorum Ferit bahsetmişti. Signor Rosetti sonra şarküteri açmıştı değil mi İtalya'da?
Ferit'in eski hatıralardan bahsetmeyi sevdiğini bilmiyordum.
Ferit şu an harika piyano çalıyor ama. Dinledim, oradan biliyorum.
Nazlıcığım, piyano dinlemek bile belli bir eğitim gerektiriyor. Yani belki senin kulağına öyle gelmiştir. Evet, hadi bakalım. Geç oldu. Doğru yatağa Bulut'cum. Hadi.
Ben seni yatırayım. Hem masal anlatacağım.
Nazlı, Fazilet yukarıda.
Leman Hanım bilmiyorsunuzdur diye söyleyeyim. Bulut'u ben yatırıyorum.
Ne mi?
Oo, kurtlar, kuzular, tavuklar.
Bir daha sakın bunu yapma anne.
Neyi yapmayayım?
Nazlı'ya böyle davranmana izin vermem. Bu son olsun. Bir daha böyle bir şey istemiyorum.
Zeytin ağaçları olacak, prensesler olacak. Başka neler olsun?
Kaplumbağalar, civcivler. Nazlı, ben ismimi unuttum.
Tamam sen geç odana, masala hazırlan. Ben alıp geliyorum.
Tamam.
Nazlı'yı tanımıyorum. Kimsenin yapamadığını o nasıl yaptı, nasıl seni evliliğe ikna etti anlayabilmiş değilim.
Anne yeter.
O kıza körü körüne inanmamı beklemiyorsun değil mi?
Bulut resim defterini unutmuş.
Niyetin ne senin? Neden buradasın?
Oğlumun emin ellerde olup olmadığını görmek istiyorum. Anne olarak buna hakkım yok mu?
Bilmen gereken tek bir şey var. Ben Nazlı'ya aşığım.
Niye peki o? Yani niye bir aşçı?
Çünkü o sana hiç benzemiyor. Nazlı. Annemin kusuruna bakma, çok ileri gitti.
Ferit beni hiç tanımıyor. Topu topu bir kere karşılaştık. Onda da konuşamadık bile doğru düzgün. Sonra bir anda karşısına karın olarak çıktım. Tepkisi normal aslında. Beni tanıyana kadar biraz idare edeceğiz.
Yine de böyle davranmaya hakkı yok.
Bizim ilişkimiz normal bir ilişki değildi. Yani öyle adım adım ilerlemedi. O yüzden dışarıdan bakınca biraz garip gözüküyor olabiliriz. Biz bile adını koyarken ne kadar zorlandık. İnsanların tepkisi normal.
Dün gece yeni bir sayfa açtık seninle. Artık hiçbir soru, hiçbir endişe yok. Her şey çok net. Biz birbirimizi seviyoruz.
Seviyoruz.
Ve bunu hiç kimsenin bozmasına izin vermeyeceğim.
Bir şey soracağım. Ya annenle benim ilişkim boş ver de. Sizin bağları koparan ne oldu Ferit?
Anlatacağım ama şimdi değil, hazır olunca. Hı?
Tamam, sen bilirsin. Ben gidiyorum, burada masal sözüm var.
Bir de buradan.
Üçüncü yok mu? Ben öperim. Gidiyorum. Evde olmak çok güzel.
Evimizde.
Evimizde.
Evimizde, odamızda. Bu gece senden uzak durmak için çabalamak zorunda değilim.
Bu gecenin diğer gecelerden farkı tam olarak ne?
Bilmem. Sen söyle, farkı ne?
Biraz daha rahat bir yataktayız.
Dün gece her şeye rağmen çok güzeldi.
Bu gece de çok güzel.
Kollarımda olduğum her gece çok güzel olacak. Söz veriyorum.
Seni böyle sabaha kadar seyredebilirim.
Sabaha daha çok var.
Daha önce yaptım, yine yaparım.
Ne zaman?
Sen uyuyordun. Sabaha kadar izledim seni. Ne?
Ben de bir keresinde kokunu içime çekebilmek için sana birazcık sokulmuş olabilirim.
Sana bu kadar yakın olabilmek, kalp atışını, sıcaklığını hissetmek. Biz neden bu kadar bekledik?
Gözlerinde gördüğüm şey çok güzel.
Ne görüyorsun?
Hissettiklerimi.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Fatoş arıyor. Efendim Fatoş'cum.
Ne söyleyeceğini çok iyi biliyorsun. Bugünü kendimize ayırdık. Birbirimize. Unutma.
Pardon Fatoş.
Bir mucuk sesi mi duydum Nazlı ben? Bak vallahi bir öpücük sesi duydum ben Nazlı. Ben burada meraktan vallahi kudurdum Nazlı. Çabuk detayları anlat, çabuk.
Fatoş kusura bakma, haklısın biliyorum. Sana hiçbir şey anlatamadım. Ama en yakın zamanda uğrayıp bütün detayları anlatacağım, söz.
Nazlı vallahi bırakmam. Bak dün de görüşemedik zaten. Çabuk detayları anlatıyorsun. Çabuk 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 çabuk.
Tamam, şu kadarını söylüyorum o zaman sana. Biz Ferit'le anlaşmayı feshettik. Gerçekten evliyiz.
Ay orası belli canım zaten. Sen detaylara gel. Seni seviyorum dedin mi sonunda adama?
Fatoş, kapatmam lazım artık. Fatoş kapatmam lazım. Söz veriyorum her şeyi anlatacağım ama merakını birazcık daha tutman gerekiyor. Telefonum bütün gün kapalı olacak ayrıca. Görüşürüz.
Kahvaltı servisini bitirdikten sonra haftalık menüyü hazırlayın. Yalnız kalori hesabıyla istiyorum.
Tamam efendim.
Sen üst katın temizliğiyle ilgilen.
Peki hanımefendi.
Fazilet, sen de Bulut'un odasını toparla. Okuldan döndükten sonra düzenli bulsun. Yani her yer oyuncak dolmuş.
Tabii Leman Hanım.
Hadi hepiniz görevlerinizin başına hadi.
Günaydın.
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 Kahvaltı hazır, sizi bekliyordum.
Biz kahvaltıyı dışarıda yapacağız anne.
Bugün burada ilk günüm. Beraber kahvaltı yaparız diye düşünmüştüm ama siz dışarı gitmeyi tercih ediyorsunuz demek ki.
Evet öyle. Bugünü kendimize ayırdık.
Aslında kalabiliriz.
Kafa izni verdik kendimize.
Kafa izni?
Evet. Gidelim hayatım.
Bu yediklerimizi yakmamız lazım Ferit. Ben öyle evlenince kilo alıp kendini salan kadınlardan olmak istemiyorum ama oraya doğru gidiyorum.
Ben de istemiyorum.
Bir dakika. Sen de istemiyorsun. Benim kilo almamı mı yoksa sen mi kilo almak istemiyorsun?
Nazlı ben düzenli spor yapıyorum. Öyle fazladan bir iki dilim ekmek yedim diye kilo almam. Kestane yiyelim mi?
O kahvaltının üstüne.
2-3 kestaneden bir şey olmaz. Usta bize en küçük paketten verir misin?
Hemen abi.
Isır bakalım ormandakilerden güzel mi?
Sıcacık. Teşekkür ederiz.
Ormandakiler daha güzel.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Üstü kalsın usta, eyvallah.
Bence de. Yalnız bundan sonra her kestane yediğimizde aklımıza o gün gelecek.
O gün ve o gece.
Ferit aşk olsun, yakışıyor mu senin gibi beyefendiye?
Sadece o gün ve o gece değil. Seninle yaşadığım her gün, her gece, her an benim için çok değerli. Sen benim her şeyimsin.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada?
Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana.